Bakıcılık yapıyorum. Ben senden daha şeytanım. Benle başa çıkamazsın. Bebeği yatağa götür diyor yine ya. Ya sen niye sadece yiyip içip yatıyorsun? Yiyip içip. Aa bu arada hiç yemek istemedi abi, bir tek biberon. Sen sadece biberonla bir şeyler içiyorsun. Doyuyor musun? Bence bu bebek doymuyordur. Masal kitabını bul ve otur. Yeter, ben her gün aynı şeyleri yapmaktan sıkıldım. Bir bakıcı olsaydım böyle mi olacaktı? Hazır mısınız? Prens ve Tavşan masalını okuyoruz. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru zıpladı.
But his big red eyes, they stared at her, and she.
İlk tavşan okudum işte, tamam. Uyu lan. Uyu geri zekalı, niye atıyorsun bunu? Beşiğe doğru peluşu koy. Hangi peluşu istiyorsun? Peluş koyun mu? Peluş tavşan mı? Peluş kedi mi? Kedi istiyordur bence bu. Al. Sus. Ya atma. Ben bu çocukla niye uğraşıyorum? Al. Hı, gül eşek gibi. Tipe bakar mısın? Ne istiyorsun? Okumaya devam et. Gel tamam gel. İyi davranacağım sana. Bakalım iyi. Nerede? Masal kitabına. Bu kitabı buraya kim koydu? İyi davranacağım bebeğe. Bana nasıl